Pets, evcil dostlarımız. 2. sınıf 8. ünite 2. bölüm. Öncelikle herkese merhaba. Bu bölümde where, nerede diye sormasını ve cevap vermesini öğreniyoruz. Ders başlasın. Where, nerede? In, içinde. On, üstünde. Under, altında. Tekrarlayalım. In, on, under. Tree, tree, ağaç. Car, car, araba. Cage, cage, kafes. Kennel, kennel, köpek kulübesi. Chair, chair, sandalye. Table, table, masa. Bed, bed, yatak. Box, box, kutu. Vase, vase, vazo. Flower, flower, çiçek. Aquarium, aquarium, akvaryum. Basket, basket, sepet. Bulmaca çözmek, kelime öğrenmek için etkili bir yöntem. Dinlemiş olduğumuz bu kelimeleri öğrenmek için şimdi bulmaca çözüyoruz. Kendinize biraz süre tanımak için ekranı durdurup çözdükten sonra cevaplarınızı kontrol için açabilirsiniz. Bulmacamızda kelimeleri yukarıdan aşağı veya soldan sağa yazmak gerekiyor. O yüzden görseldeki ok işaretlerine dikkat ederek bulmacayı tamamlayalım. Dinlediğimiz kelimeleri hatırlamakta zorlanıyorsak, kelimeleri daha kolay hatırlamanız için görsel olarak ekrana yazdım. Çözerken bu ekrandan yardım alabilirsiniz. Şimdi birlikte çözelim. Çözerken number one, number two gibi ifadeler kullanacağım. Umarım sayıları ezberlemişsinizdir. Çünkü number one bir numara, number two iki numara gibi anlamlara geliyor. Ayrıca bulmacanın sonunda sizinle tanıştırmak istediğim biri var. Verilen kelimelerin arasında gizli. Number one, kennel. Kennel. Number two, car. Car. Number three, cage. Cage. Number four, table. Table.
Number 5. Chair, chair. Number 6. Tree, tree. Number 7. Vase, vase. Number 8. Basket, basket. Ve bulmacanın sonuna geldik. Sizinle tanıştırmak istediğim kişi kimdi? Umarım buldunuz. Baby. İkinci bulmacamızı da aynı şekilde çözüyoruz. Bu kelimelerin içinde sizi götürmek istediğim bir yer gizli. Sadece bulmacayı çözenler gidebilir. Şimdiden başarılar. Dilerseniz ekranı durdurup önce kendiniz çözün, sonra kontrol için açın. Number 1. Flower, flower. Number 2. Under, under. Number 3. Bed, bed. Number 4. Aquarium, aquarium. Number 5. On, on. Number 6. Where, where. Number 7. In, in. Number 8. Box, box. Ve sizi gezdirmek istediğim yer garden. Where, nerede? Konu anlatımına başlıyoruz. In, on, under. Where, nerede? In the box, kutunun içinde. Where? On the box, kutunun üstünde. Where? Under the box, kutunun altında. Bu resim için boxes kullanabiliriz. Boxes kutular demek. Tekrar söyleyelim. In the box, on the box, under the box, under the boxes. Evcil dostlarımızı aradığımızda nasıl sorular sorarız? Where is the dog? Köpek nerede? The dog is in the car. Köpek arabanın içinde. Where is the dog? The dog is on the car. Köpek arabanın üstünde. Where is the dog? The dog is under the car. Köpek arabanın altında. Bu üç cümleyi birbiriyle karşılaştıralım. Başlangıçları aynı. The dog. Bir tane olduğu için is. Daha sonra yerini belirliyoruz. In, on ya da under the car. Biraz daha camdan uçmuş olan kuşumuzu arayalım. Where is the bird? Kuş nerede? It is in the tree. Ağaçtaki herhangi bir şey dalların ve yaprakların arasında kaybolduğu zaman in, içinde kelimesini kullanıyoruz.
Where is the bird? It is on the tree. Ağacın üstünde. Gördüğünüz gibi dalların ve yaprakların içinde kaybolmadıysa, tepesinde duruyorsa on kelimesini kullanıyoruz. Where is the bird? It is under the tree. Ağacın altında. Evcil dostumuz, kedimiz evin içinde yer değiştirip duruyor. Ve aramak zorundayız. Where is the cat? Kedi nerede? The cat is in the basket. Kedi sepetin içinde. Where is the cat? The cat is on the table. Kedi masanın üstünde. Where is the cat? The cat is under the table. Kedi masanın altında. Bu konuyla ilgili alıştırmalar yapalım. Görselden yardım alarak soruyu oluşturalım. Konum işareti var. Konum işareti bir yer belirttiği için nerede kelimesini hatırlatıyor. Nerede? Where demekti. Where kelimesiyle soruma başlıyorum. Aradığım evcil dostum tavşan olduğu için rabbit kullanmam lazım. Where is the rabbit? Tavşan nerede? Where is the rabbit? Cevabı bulmak için ipuçlarımız var. Bakalım. The rabbit is in the garden. The rabbit is in the garden. Görselden faydalanarak su kaplumbağamızın yerini soralım ve cevaplayalım. Where is the turtle? The turtle is in the aquarium. Yeni sorumuz where is the parrot? Resimlerle cevapları eşleştirmemiz gerekiyor. Birinci görsel için D şıkkı The parrot is in the tree. İkinci görsel için The parrot is on the tree. Üçüncü görsel için The parrot is under the tree. Görsellerle uyuşmayan cevap ise The parrot is in the cage olacaktı. Böylece bu dersin sonuna geldik. Fruits, meyveler. 9. ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.